Merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle vlog çekiyoruz. Yani böyle saçma sapan bir vlog değil. Bir şey anlatacağım. Artık ben video çekemiyorum. Sıkıntı şu, neden çekemiyorum? Onu ben de bilmiyorum ama tatil ya. Tatilde çekemiyorum. Sıkıntı oldu. Artık ben çekemiyorum. Yani yazın çekebilirim bir sürü. Onun için video çekmeyeceğim. Çekemeyeceğim çünkü ne olduğunu anlayamadım ben. Böyle saçmalık olamaz be. Saçmalık olamaz. Oturma odasındayım. Ama bakın. Çekeceğim yazın. Yazın yemin ederim, söz veriyorum, çekeceğim la. Çekeceğim. Çekemezsem de alıp beni bıçaklayın lan. Bu ne biçim ya? Hadi görüşürüz.